Deren Talu, Serenay Sarıkaya'dan annesinin intikamını aldı. Deren Talu'dan Serenay Sarıkaya resti. Genç model, marka yüzü olduğu bir şampuan firmasının çekimine "Serenay'la aynı yerde olmam" diyerek katılmak istemedi. Güzel model Deren Talu, Serenay Sarıkaya'ya çok öfkeli. Deren, geçtiğimiz yıl bir şampuan markasının sosyal sorumluluk projelerinde yer almıştı. Aynı markanın reklam yüzü ise Serenay'dı. Yetkililer bu sene büyük bir proje için kolları sıvadı. Serenay ve Deren gibi birçok güzeli bir araya getirmeyi planlayan firma beklemedik bir yanıt aldı. Deren, "Serenay'ın olduğu yerde yokum" diyerek projede yer almak istemedi. Nedeni ise annesi Defne Samyeli'nin Sarıkaya yüzünden zor günler geçirmesi. Şimdi sizleri magazin noteri olarak yakın geçmişe götürüyoruz. Serenay Sarıkaya sevgilisi Cem Yılmaz'ı öpmeye doyamadı. Serenay Sarıkaya ile Cem Yılmaz'ın teknede romantik anları. Ünlü komedyen Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya'nın aşkı tüm hızıyla devam ediyor. Ayrılık haberlerinin ardından birlikte yeniden tatile çıkan Serenay Sarıkaya ile Cem Yılmaz Bodrum'da görüntülendi. Geçtiğimiz gün sosyal medyaya düşen fotoğraflarıyla düşman çatlatan çift, şimdi de Cem Yılmaz'ın Samatya adlı teknesinde samimi şekilde görüntülendi. Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi Cem Yılmaz'ı öpücüklere boğduğu görülürken çiftin şen kahkahaları da dikkatlerden kaçmadı. Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ı omzundan öpen Serenay Sarıkaya, objektiflere oldukça romantik görüntüler verdi. İşte Serenay Sarıkaya ile Cem Yılmaz'ın romantik tekne sefası. Yalıkavak'ta bulunan bir koya demirleyen ikili teknede eğlenceli vakit geçirdi. Havanın yağmurlu olmasından dolayı denize girmeyi tercih etmeyen Sarıkaya ve Yılmaz, telefonlarından video izleyerek kahkaha attı. Serenay Sarıkaya'nın öpücükleri kadar ipe asılı olan eşyalar da konuşuldu. Haftalardır ayrıldıkları yolunda haberlere konu olan çift, Bodrum tatiliyle ayrılık yok mesajı verdi.
Defne Samyeli'nin ne kadar da fit bir, o yaşa rağmen ne kadar da fit bir vücuda sahip olduğu konusunda övgüler yapılıyor. Şimdi aynı havuzda bu kez ağaçlar aynı, havuz aynı, bir suyu değişmiş herhalde. Yer aynı, adam aynı, bir kadın değişti. Serenay Sarıkaya ile çekildi. Bu sefer Cem Yılmaz ciddi bir reaksiyon gösterdi. Ne olduysa o gün hiç sesini çıkarmayan, özel hayatıma giremezsiniz demeyen Cem Yılmaz bugün feveren etti. 2018'de o haberciliğe övgüler yağdıranlar bu kez ya özel hayata bu kadar da girilmez diye Kendileriyle çelişkiye düşüyor. Yayınlar yapıyor. Özetle demem o ki 2 yılda ne oldu da Cem Yılmaz bu kadar Ajda Pekkan gibi çok gergin bir hale geldi bilmiyorum. Ama ben 2018'de de 2005'te de aynı noktadayım. Sanatçıların da özel hayatlarının olduğu ve özel hayatlarına saygı gösterilmesi gerektiği. Ben dün de 80'li 90'lı yıllarda böyle paparazzi tarzı gazetecilik yaptım ama o günün kanunlarıyla bugünün kanunları arasında dediğim gibi özel hayatın sınırlarını belirleyen çizgilerde çok büyük farklar var. Özel hayat anayasayla iyice güvence altına alındı. Dolayısıyla eğer sanatçı izin vermezse, değil sanatçı, özel herhangi bir kişi, sıradan bir yurdum insanı izin vermezse onun görüntüsünü çekip yayınlayamazsınız. Böyle bir sınır var. Cem Yılmaz dava açtı, kazanır mı? Ben Sezen Aksu'dan örnek verdim. Tersi Şahan Gökbakar'ın Berrak Tüzünataç'ta balkondaki görüntüsünü beraat kararı verdi.
Hı hı.
Ceza vermedi mahkeme. Ama dün Bülent'e de söyledim, Bülent Makar'a, savunma mekanizmalarını şey üzerine geliştirirlerse 2018'de reaksiyon göstermediği için bunu da göstermeyecektir zannıyla çektik. Çünkü görüntünün alındığı yer sokaktan, Bodrum'da Mandarin'e giderken görüntünün alındığı yer sokaktan çekilebilen bir yer. Görünebilen bir yer.
Özellikle yani bir çaba yok. Bir yere saklanayım, bir yere tırmanayım gibi değil mi abi?
Hayır, yok, yok, öyle bir çaba yok.
Hmm.
O nedenle ilginç bir, eğer dava açarsa ilginç bir sonuç çıkacaktır oradan. Çıkacak sonuç ne olur bilemem. Ama günümüzde birçok olaya da örnek teşkil edeceğini düşünüyorum. Kadının bir obje olarak öne çıkarılması, ister eleştirilsin, ister bir obje olarak öne çıkarılması doğru bir şey değil. Kadına şiddet böyle başlıyor zaten.
Hmm.
Sana ne başkasının vücudundan? Burada bikini giymiş bir şort da olabilirdi. Üstünde başka bir kıyafet de olabilirdi. Yani Cem Yılmaz'ın yorumlara değil tepkisinin bunun çekilmesini olduğunu anlıyoruz yaptığı açıklamadan. Böyle bir hakkı var mı? Var. Peki mahkeme onu haklı görecek mi? Zamanla göreceğiz. Eğer dava açarsa, adliyeye intikal ederse göreceğiz. Şimdi Bizi bağlayan şey Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'dir. Yargı sonunda en üst mercisi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'dir. Ama Amerika'da böyle işlemiyor sistem mesela. Amerika'da Meghan'la eşi Los Angeles'a yerleştiler. Mayıs ayında tam 6 farklı günde evlerin üzerinden drone uçuruldu.
Hı hı.
Hem de yerden 6 metre yüksekliğe kadar. Yani o kadar alçalmış. Bu belli ki iki olağan şüpheli var. Biri, Meghan evlenirken Kanadalı bir kızın bir İngiliz kraliyet ailesine gelin olmasına tepki gösteren ırkçılar vardı. Böyle ırkçı tepki var. İki, bunlar İngiltere'den giderken, kraliyette görevlerinden feragat edip İngiltere'den giderken İngiliz bulvar medyasının mahkemelik olduğu, bu medyaya konuşmama kararı aldıkları herkes tarafından biliniyor. Yani İngiliz Daily News'tan tut da The Sun'a kadar hepsiyle mahkemelikler.
Hı hı.
Dolayısıyla onların böyle bir paparazzi kiralayıp onların yaptığı konusunda olağan şüpheliler. Ama sonuç itibariyle ortaya çıkmadı. Çıksa da Amerika'daki yargı bizdeki gibi değil. Orada daha özgür kılıyor. Bizdeki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği Karolin kararı gibi size sanatçılara, ünlülere özel hayat alanı çok fazla tanımıyor Amerika. Bizi bağlayan Amerika hukuku değil, bizi bağlayan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Ben Amerika'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne üye olduğunu sanmıyorum. Yani onların hukuku farklı, her şeyi farklı zaten.